Kız o nedir öyle almışsın? Elime silecek. Tablo aldım evime. Tablo. Ne konuşuyorsunuz orada? Ne oldu gene? Gel anne gel. Yeni geline yine kargo var. Ne aldın gene? Oğlumun parasıyla oğlumdan lüks yaşıyorsun ha. Onlar ne kız? Ne atıyorsun öyle? Fazla kullanmadığım eşyalar, onları çıkartıyordum evden. Ne oluyor? Seslerinizi duydum. Gel anne gel. Yeni gelin gene evden bir şeyler atıyor. İca. Ne atıyorsun kız gene? Ne aldığın ne attığın bitmiyor. Gördün değil mi kapıyı suratımıza kapadı. Dur bakayım hele ne atmış dur. Dur anne dur. Ben bakarım. Dur. Anne hepsi yepyeni şeyler. Ben biliyorum zaten hepsi yeni. Belli o be.